E, siz e, mesleğinizdeki başarılarınızla mutlaka gündeme geliyorsunuzdur ama e, bir habercide, bir gazetecide pek de sık rastlanmayan bir şekilde özel hayatıyla da e, gündem oldunuz. Bu sizi rahatsız ediyor mu? Bugüne dek en çok rahatsız eden haberler hangileriydi? Çünkü e, hiçbir gazeteci, e, hani sizin de benden iyi bildiğiniz bir ilke var malum. Gazeteci kendisi haber olmaz, haberi verir. E, siz kendiniz çok sık haber olduğunuz için belki de bu kadar yıllık geçmişiniz, Attila İlhan hakkında bir tez yazmışlığınız bilinmiyor. En çok rahatsız olduğunuz, bunu açık yüreklilikle soruyorum. En çok rahatsız olduğunuz haberler hangileri? Bir de bugüne dek en büyük pişmanlık duyduğunuz mesele hangisi? Ben de benim mesela hayatımda en büyük pişmanlık duyduğum şey Kemal Kılıçdaroğlu'nun davetiyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmış olmak. O kadar pişmanım ki e, bunun e, benimle ilgili e, söylenenleri düzelt düzelt bitmiyor. Bekliyoruz Buket Hanım, gitti. Geldi.
Geldi, şimdi sesim geliyor mu?
Evet, telefon çalınca öyle olur.
Evet.
Evet. Şimdi bu sorunun peşini bırakmam. O yüzden bir kere de doğru cevap verin, bitirelim.
Tamam. Şöyle, e, benim e, en çok rahatsız olduğum haberler, e, benim e, söylemediğim şeylerin söylenilmiş gibi gösterilmiş olduğu bir kredi kartı meselesi, patronun kredi kartını kullanıyor oradan yola çıkılarak patronla bir ilişkisi var imasında bulunması ve bunun çirkinliği ve bunun yalanlığı ve yanlışlığı, bunlar beni çok rahatsız ediyor. Çünkü ben bir ilişki yaşarsam zaten ilişkinin arkasında dururum. Mesela e, o dönem benim bir siyasetçinin oğluyla e, bir ilişkim vardı. E, biz kendisiyle yaklaşık olarak işte bir sene kadar flört ettik ve neredeyse evlenecektik ve o şekilde e, daha sonrasında yollarımızı ayırdık. Bu bir gerçektir, bu bir ilişkidir. Bundan mesela rahatsızlık duymam. Çünkü sen öyle bir figürle ilişki yaşarsan da bunun magazinel bir tarafı olacağını bilmelisin ve o şekilde yapmalısın.
Bu arada bu arada bu arada ben e, şimdi bana güleceksiniz ama Ali yazacak belki.
Buyurun.
Ben kim olduğunu tam anlamadım ama tahmin ediyorum. Neyse, devam edelim.
Yani aynen. Ee, ondan sonra kişinin, kişinin isimlerini vermek istemiyorum. Kapanmış konular, birkaç yıldır yüzünü bile görmediğim bir insan zaten. Ee, ama dediğim gibi yalan yanlış yapılmış manipülasyon e, haberlerinden hoşlanmıyorum. Ama onun haricinde e, dediğim gibi benimle ilgili bir ilişkimden dolayı magazin haberi çıktıysa da bununla ilgili yapacak bir şeyim yok. Dediğim gibi magazinel insanla görüşürsen magazine düşersin. En rahatsız olduğum, en pişman olduğum noktada magazine düşeceğim bir e, kişiyle ilişki yaşayıp kendimi bir magazin malzemesi haline getirmiş olmamdır. Bu bir. İkincisi, Kemal Kılıçdaroğlu'na iki bin on dokuzda Buket Aydın dalga geçerek güldü hadisesini asla düzgün yönetemediğimi düşünüyorum. O dönem profesyonel bir yardım alarak kendimi açıklamalıydım. Kemal Bey'in o iddiasına gülmediğimi, başka bir şeye o anda güldüğümü, Kemal Bey'in soruma cevap vermediğini, çevirmeye çalıştığım şeye e, o konuyu çevirmeyip ısrarla kendi istediklerini dile getirmek istediği için bugün formunuzdasınız ifadesini kullandığımı doğru anlatabilmeliydim. Anlatamadım.
Ve o dönemden muhalifler bana bir gönül kırgınlığı yaşadılar. Ee, ben kimseye terbiyesizlik etmek istemem. Evet, ben Sayın Erdoğan'ı seviyor, destekliyor olabilirim. Ama bu ülkede hepimiz birlikte yaşıyoruz. Burası çok güzel bir ülke. Burası bizim ülkemiz. Suriye'yi görüyoruz, Irak'ı görüyoruz. Asla öyle olmak istemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ben herkesi çok seviyorum. Ben terbiyesizlik ve küfre girmedikçe beni eleştirenleri de çok seviyorum. Bugün fikrim böyle. Yarın onlara daha yakın düşünüyor olabilirim. Fikirler değişir. Seçmen ruh hali değişir, gazeteci kafası değişir. Bakarsın bir adam vardı şu anda beğenmezsin siyasetçi. Kendisini öyle bir ispatlar ki sen dersin ya helal olsun diye. Bunlar olabilir. Birbirimizi kırmadan dökmeden bu yolda yürümemiz gerektiğini düşünüyorum. O yönden de bu yayına beni davet ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Benim için çok kıymetli bir yayındı. Senelerce aykırı soruları hep izlemeye gayret ettim. Çok da beğenerek izledim. O yüzden de hiç korkmadım buraya çıkarken. Çünkü çok hakkaniyetli bir insan olduğunuzu da biliyorum aynı zamanda. Evet, soruyorsunuz, her şeyi de sordunuz zaten. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım. Bir hatam olduysa affola diyeceğim özetle.
Estağfurullah. Bu arada e, ben e, bir siyasetçinin oğlu dediğinizde bu ismi vermeme gerek yok. Zaten medyada varmış. Benim kas kafa.
Biliyor, herkes biliyor.
Benim kas kafalığımmış. Onu geçiyorum. E, bitirdik ama şunu belki sizin hakkınızı teslim etmek için e, onu sormam gerekiyor. E, açık e, soracağım. Siz de açık yanıt verirsiniz e, diye düşünüyorum. Medyada erkeklerin size takındığı bu e, ikili ilişkilerde demiyorum. Yani basına yansımış olan eleştirilerde, söylemlerde e, en öfkelendiğiniz hangisi e, oldu? Mesela e, Yılmaz Özdil'in e, işte ilk arayan, e, ilk Buket'i aradı gibi bir değerlendirmesi mi? Fatih Altaylı ne dedi bilmiyorum, onunla kapışma mı? Onu da bir söylerseniz onu da bilelim. Not olarak düşelim tarihe.
Özgür Demirtaş'ın sürekli kredi kartı polemiğini yalan ve yanlış olduğunu bilmesine rağmen e, dile getirmesinden e, gerçekten e, çok büyük bir e, şey, kendisi adına da rahatsızlık duyuyorum. Çünkü profesör olduğunu söyleyen ve sürekli bu yönüyle, akademik kariyeriyle, şunuyla bunuyla övünen bir insana e, bu tarz bir tavır ve tutumun hiçbir şekilde yakışmadığını düşünüyorum ve bunun çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Yılmaz Özdil'in e, yapmış olduğu şeye açıkçası e, çok pardon, geri geldim galiba.
Evet.
Yılmaz Özdil'in yapmış olduğu şeye hani sonundaki böyle bir mesir macunu iması vardı. İşte Buket Aydın'a da mesir macunu hediye eder mi bilmiyorum. Her tuttuğuna mesir macunu götürüyor falan gibi bir ima vardı. Yani ona hiç gerek yok bence. Çünkü ben bir kadın olduğum için bir erkekten bahsetse yapabilirdi.
Hiç gerek yoktu ama onun haricinde hani Yılmaz Özdil'in o yaptığında yani hikayeleştirmiş işte bir şekilde onu gündeme getirmeye çalışıyor. Ya ben bunlara artık kızmıyorum. Sadece yalan için içerisine girdiği zaman veya manipülasyon girdiği zaman, yanlış aktarıldığı zaman ve o noktada kendimi anlatamadığım zaman çok sinirleniyorum. Ee, bunların yapılmamasını tercih ederim ve dediğim gibi benimle aynı şeyi düşünmüyor olabilirsiniz. Benim yanlış düşündüğümü düşünüyor olabilirsiniz. Ama bunu kadın bedeni ve cinsiyetçilik üzerinden vurgulamak e, ve bu şekilde ön plana çıkartmaya çalışmak, bu bunu yapanın yetersiz olduğunu gösteren bir şeydir. Çünkü başka bir argümanın yok demek ki, sadece beni bel altı vurmaya çalışıyorsun der, o kişiye de acırım.